AK Partili kaynaklar, mecliste olası referandum için çalışmalar yapılabileceğini belirtiyor. Parlamento içinde referanduma destek verecek milletvekilleri illaki var, değerlendirmesi yaptığı bildirildi. Cumhuriyet'ten Selda Güneysu'nun haberine göre Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın, yeni anayasa çalışmaları ile ilgili, her ne şekilde olursa olsun, önümüzdeki yılın ilk aylarında kendi hazırlığımızı milletimizin takdirine sunmakta kararlıyız, sözleri sonrası, Cumhur İttifakı'nın 2022'de, yani seçimlere bir yıl kala, çalışmayı, referandum ile milletin onayına sunmayı amaçladığı belirtiliyor. Yeni anayasanın referanduma götürülmesi için parlamentoda 360 milletvekilinin, evet oyu vermesi gerekliyken, olası referandumun ayrıca Cumhur İttifakı için bir tür kamuoyu yoklaması, hükümete güven oylaması olacağı ifade ediliyor. Parlamentoda referandum için geçerli 360 milletvekilinin oyu içinse iktidarın, 2022'ye dek eksik olan 23 milletvekili için mecliste ikna turları düzenleyeceği dillendiriliyor. Erdoğan, Yargıtay'ın yeni hizmet binası ve 2021 ila 2022 adli yıl açılış töreninde yaptığı konuşmada yeni anayasa ile ilgili, Cumhur İttifakı'ndaki ortağımızla birlikte kendi hazırlığımızı yavaş yavaş şekillendiriyoruz. Milletimizin takdirine sunmakta kararlıyız, ifadelerini kullanmıştı. Erdoğan'ın bu sözleri sonrası kulislerde, Erdoğan, olası referandumu mu işaret etti, sorusunu beraberinde getirdi. Cumhuriyet'in ulaştığı AK Partili kaynaklar, meclisin açılmasına bir aydan az bir süre kala, mecliste olası referandum için çalışmalar yapılabileceğini belirtiyor. Ancak anayasa değişikliği için referandumsuz 400 milletvekilinin, referandum içinse en az 360 milletvekilinin oyu gerekiyor. Mecliste halen AK Parti'nin 289, MHP'nin 48 sandalyesi bulunuyor. Meclis başkanı da oy kullanamadığı için Cumhur İttifakı'nın toplam oyu 337 oluyor. 360 oya ulaşmak içinse en az 23 milletvekilinin desteğine ihtiyaç var. AK Partili kaynaklar, meclis açılır açılmaz, görüşmeler yürütüleceğini belirtiyor. İktidarın yeni anayasada öncelikli hedefinin de 360 sayısına ulaşmak için en az 23 milletvekilinin desteğini sağlamak olacağına işaret ediliyor. Ayrıca yeni anayasanın referanduma götürülmesi ve halkın bu konudaki desteğinin, 2023 seçimleri öncesinde halkın Cumhur İttifakı'na olan desteğinin görülmesi açısından da önemli olacağı kaydediliyor.